Hepinize merhaba arkadaşlar. Diecast Diorama Türkiye kanalına hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bu videomuzda Norev markasının 1/18 ölçekli Mercedes 450 SEL 6.9 modelini inceleyeceğiz. Bu model benim çocukluğumda gerçekte efsanevi modellerden, benim her zaman ilgimi çekmiş olan modellerden bir tanesiydi. Hele hele bu renk metalik yeşil, bazen ördek başı yeşili de diye geçebiliyor, metalik yeşil diye de geçebiliyor. Bizim mahallemizde bir abimiz de o zaman mevcuttu ve sokağa çektiğinde herkes başında toplanırdı. Çok güzel bir arabaydı. Çok baba duran, çok ağır duran bir arabaydı. Ben de aynı rengini buldum. Hem bunu sizlerle paylaşayım, hem bir kutu açılımı yapalım, hem de bir model tanıtımı yapalım dedik. W116 kasa diye geçiyor arkadaşlar. İsterseniz daha fazla sözü uzatmadan kutumuzu açalım ve modelimizi inceleyelim. Arkadaşlar efsanevi duruyor. Renk özellikle çok güzel. Şimdi ben bunu daha önceden kolay olsun diye vidaları falan çözmüştüm. Onları şöyle bir koyalım. Fazla zaman kaybetmeyelim diye vidalarını hazır hale getirmiştim. Şimdi arkadaşlar modeli şöyle bir yakından, uzaktan, sağdan, soldan, her yerden bir çekeyim sizler için. Evet. Yani dört kapısı, bagajı ve Kapıları, kaputu açılıyor arkadaşlar. Arkadaşlar bu araba söylemiştim, W116 kasa diye geçiyor. Green metalik yeşil diye renklendirilmiş. Biraz 450 sel görüyorsunuz, 450 sel 6.9, yani 6900, yani 6800 küsür bir motora sahip bir model bu. Videoyu çekmeden önce de internette bir bakayım dedim, hakkında fazla bilgi toplayabilir miyim diye. Birkaç tane güzel video var. Hatta Mercedes Mengenler'de çalışan bir abimiz toplamış. Bir satıldı ilanı var. 640 bin liraya satılmış. Yani çok ilginçtir. Ama dediğim gibi efsane bir model. İsterseniz hep beraber şimdi modelimizi incelemeye başlayalım. İlk önce altından inceleyelim. Arkadaşlar şöyle yapayım ben size. Şimdi burada en önemli konu yıldıza dikkat etmek. Yıldızı kırmamak. Şimdi bakıyoruz. Norev yazımız ön planda. Bir egzozlarımız var. Buradan da çıkışı mevcut. Burada bir stepnenin yeri var. Daha fazla sözü uzatmayalım arkadaşlar. Yıldızı kırmayalım. Evet. Yıldızı kırmayalım. Yıldız önemli. Yedeği var ama çok hassas bu yıldız arkadaşlar. Şimdi ilk önce kaputumuzu açalım. Arkadaşlar şöyle yaparsak. Evet. Baktığımızda motor detayının çok iyi işlendiğini görebiliriz arkadaşlar. Yani o zamanki karbüratörlü motorlara buradan hava girişini, burada işte temiz su tankını ve fıskiyeler için cam suyu tankını, normal şöyle yaparsam kayış mekanizmasını, radyatörü görebiliyoruz. Hatta ve hatta detaylar o kadar çok ki radyatörün önündeki büyük fan motorunu bile işlemişler arkadaşlar. Yani hani bu çift tampon diye geçen bir model. Gördüğünüz gibi iki tane önde ve arkada alt alta iki tampon var. Bir tanesi uzun, bir tanesi kısa arkadaşlar. Radyatör ve ön panjur gerçekten çok iyi. Yani yani belki de en çok heyecanlandığım, videosunu çekerken en çok heyecanlandığım modellerden bir tanesi arkadaşlar. Şimdi kapımızı açalım. Bizi neler karşılıyor bakalım arkadaşlar. Şimdi açtığımızda şöyle yapayım.
Şöyle yaparsam daha iyi olacağını düşünüyorum. Evet. Şimdi açtık ilk kapımızı, ön kapımızı. Burada kapı gözlerini görüyorsunuz. Bir maun kaplamamız var. Koltuk ayarının yapıldığı çekme kolu, fren, gaz pedalları ve en sonda şimdi otomatik vites olduğu için biliyorsunuz el freni yok burada, ayak freni var. Şurada iki tuş, pedal o işe yarıyor arkadaşlar. Modelimizin içi kaplama, yani halı kaplama gibi. Bunun da bir videosunu çekeceğim size arkadaşlar. Şimdi tuşlar, göstergeler, kalorifer petekleri gayet detaylandırılmış şekilde. Şimdi arka kapımızı açalım. Arabanın komple hem alt kısmı hem bagaj kısımları vinil kaplama, kadife tozu diye geçiyor. Bunun da dediğim gibi videosunu çekip sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Arka detaylara baktığımızda arka koltuklardaki burada biliyorsunuz fileler vardır bu modellerde. Onları işlemişler. Şöyle geldiğimizde emniyet kemerlerini görüyorsunuz arkadaşlar. Bu sol tarafımızı kapatalım. Sol arka kapı içinde bir şeyimiz var mı? Yok. Cam otomatiği var. Gayet hoş, güzel bir detay. Şimdi lastiklerimiz ve jantlarımız klasik Mercedes jantı. Şimdi modelimizin arkadan görünüşü de bu şekilde arkadaşlar. 450 sel ve 6.9 yazılarını, far stop detaylarını görüyorsunuz. Plakalığımız yine çift tampon arkadaşlar. Ve burada devasa kalınlıkta, büyüklükte olan bir susturucu ve egzozumuz. Arkadaşlar şimdi bagajı açtığımızda bagajımız havada durmuyor nedense. Onu tam bilemedim. Şöyle bir üstte bir normal reflektörümüz var. Yine bu bagajımızın içi de siyah vinil kaplama, kadife tozu ile kaplama. Fazla bir detay yok arkadaşlar. Şöyle baktığımda herhangi bir şey gözükmüyor ama için hassasiyeti çok iyi. Şuraya gelirsek eğer şöyle yaptığımızda, böyle yaptığımızda baktığımızda ise arkadaşlar arkanın yine kadife tozu yani vinille kaplı olduğunu o gerçek hassasiyetine göre burada iki tane hoparlörümüz mevcut. Arka başlıklarımızı görüyorsunuz. Benzin depomuz açılmıyor. Sağ arka kapımızı açalım. Aynı detaylar burada da var. Cam otomatiği ve arka ön koltuktaki buradaki file detayımız arkadaşlar.
Şöyle baktığımızda da <laughs> aynaları görebiliyorsunuz. Norev gerçekten kaliteli model yapan, detayları güzel olan bir marka. Evet. Şimdi şurada içini daha iyi göreceğimizi düşünüyorum. Modelimizi şöyle yaklaştırırsam arkadaşlar. Evet. Şimdi hem burada şuradakiler kalorifer ayarları. Orada bir klasik radyomuz var. Vitesimiz yine koltuk öne ve arkaya çekmek için ayar düğmesi. Burada bir arkadaşlar torpidomuz var. Torpido kilidi kapağı. Burada da görüyorsunuz mağan kaplamamız çok güzel duruyor. Arabamızın içinde fazla söyleyecek bir şeyimiz yok. Tekrar şöyle bir ön tarafa gelelim. Arabamızı önden çekmeye çalıştığımızda arkadaşlar. Bu ya direksiyonu nasıl unuturum? Direksiyonumuz arkadaşlar yani çok kalın ama bir o kadar da hafif gerçekte de. Yani hani büyük bir direksiyon ama hafif bir direksiyon. Biliyorsunuz Mercedes'lerde sol tarafta sinyaller ve silecekler sol tarafta arkadaşlar. Mercedes amblemi de direksiyonun ortasında gayet hoş duruyor. Hele hele göstergeler, bakın şöyle dikkatli baktığımızda göstergelerin detayı çok iyi işlenmiş. Tebrik ederim. Sileceklerimizi ve aynamızı da göstereyim. Sileceklerimiz hareket etmiyor ama sabit de değil, ufak bir mekanizması var. Modelimiz bu kadar arkadaşlar. Yani dediğim gibi çocukluğumun modeli, hayalim demeyeyim de yani böyle heveslendiğimiz, keşke bir gün bizim de olsun dediğimiz bir modeldi. Özellikle bu rengini bekliyordum. Hani bunu almak istiyordum bu modeli ama bu rengi denk gelmedi. Çünkü bu dediğim gibi çocukluğumdaki arabayla birebir aynı. Aynı renk, aynı iç döşeme, aynı jantlar, lastikler, her şeyle birebir aynı. O yüzden de bunu kaçırmak istemedim. Koleksiyonumuza kattık. Size de böyle bir video çekip bunu tanıtmak istedim.
Arkadaşlar videomuzu beğenir, kanalımıza abone olursanız bize çok büyük destek verirsiniz. Tek desteğimiz siz sevenlerimiz. Lütfen kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. İnstagram kanalından ve YouTube kanalımızdan lütfen bizleri takip edin. Yakında güzel sürprizlerimiz, güzel çekilişlerimiz olacak. Takipte kalın. Tekrardan Diecast Diorama kanalına abone olmayı unutmayın diyor. Hepinize hoşça kalın diyorum.